Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz Allah yolunda mal ve can ile savaşmak. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfiqu fi sebilillah ve la tulqu bi eydikum ila tehlukeh ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Sadakallahu azim. Allah yolunda malınızı harcayın. Sadece mal kazanmak sevdasına düşüp Allah yolunda cihadı bırakarak kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ve bu yolda daima iyilik edin. Şüphe yok ki Allah iyilik edenleri sever. Bakara ayet yüz doksan beş. Bu ayet-i kerime Allah yolunda savaşmayı ve bunun için gereken harcamayı emrediyor. Tehlikenin icap ettiği zaman savaş etmekte olmadığına, asıl tehlikenin savaşı terk edip mal toplama sevdasına düşmekte olduğumuza dikkatimizi çekiyor. Din ve dünyamız için tehlike olabilecek mahiyette bir fikir, ideoloji, cereyan ve davranış varsa bunun karşısına çıkmak ve gereken yardımı esirgememek her Müslümana farzdır. Bu husustaki en ufak bir ihtimal ve lakaytlik bizi elin bir tehlikenin eşiğine götürür. Ayet-i kerimede lafzın delalet ettiği umumi manaya itibar e- gerekir. Sebebin hususuna değil. Öyle ki tehlike olduğu sezilen veya hissedilen her şey bu manaya dahildir. Nitekim Said bin Mansur, İbn-i Cerir, İbn-i Münzir ve İbn-i Hatim'in tahric ettikleri rivayete göre ayette geçen tehlike Allah yolunda harcamayı terk etmektir. Fakir düşerim korkusuyla Allah yolunda açılan davada mali yardımda bulunmamaktır. Buna paralel olarak barış günlerinde Müslümanlara cihat ruhunu aşılamak, İslamiyet'in karşısında olan düşmanların çalışma metodunu, yıkıcı faaliyetlerini ve başvurdukları vasıtaları en belirgin bir şekilde tanıtmak ve sonra onları tesirsiz hale sokmak için nasıl çalışmak icap ediyorsa bunun yollarını öğretmek ve tevhid akidesini, İslami nizamı ve vatanı korumak için her türlü mali yardımda bulunmanın gerekliliğini Müslümanların kalplerine aşılamak şarttır. Müslümanları idare edenler sadece vergi toplamakla meşgul olur da bu gibi hayati problemlerin çözümüne eğilmezse tehlikenin gelmesine en müsait zemini hazırlamış olurlar. وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسِ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللّٰهِ كَثِيرًا وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ. Eğer Allah insanların bazısını diğer bazısıyla def etmeseydi manastırlar, kiliseler, havralar ve içinde Allah ismi çok anılan mescitler her halde yıkılır giderdi. Allah kendisine dinine yardım edenlere yardım eder. Hac suresi ayet kırk. Beyhaki İbn Abbas radıyallahu anh'tan aynı tefsiri rivayet etmiştir. Ebu Ya'la, İbn Cerir, Begavi, İbn Münzir ve İbn Hatim, İbn Hibban, İbn Kani ve Taberani'nin de haktan yaptıkları rivayete göre önceleri Ensar Allah hepsine razı olsun çekinmeden Allah yolunda mallarını harcıyor, mal, canlarını seve seve veriyorlardı. Bir sene kıtlık olunca hüsnü zanları bozuldu ve artık harcamaktan vazgeçtiler. Bundan böyle işimizle meşgul olalım, İslamiyet kuvvet ve kudret bulmuştur dediler. Bunun üzerine yüz doksan beşinci ayet indi.
Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, Ebu Yala, İbn Cerir, İbn Ebi Hatim, Hakim, Teberani, İbn Merdeveyh ve Beyhaki'nin Eslem bin İmam'dan yaptıkları rivayete göre Hazreti Eslem diyor ki bizler Konstantiniye'yi, İstanbul'u kuşatmış idik. Mısırlar Hazreti Akabe bin Amr, Şamlara Fadale bin Ubeyd kumanda ediyordu. Bizanslardan büyük bir saf meydana çıktı. Biz de hem saflarımızı düzelttik hem de hücuma hazırlandık. Tam bu sırada Müslümanlardan bir zat tek başına Bizansların safına hücum etti ve büyük bir cesaretle aralarına daldı. Bunun üzerine Müslümanlardan bir kısmı Subhanallah, adam kendi eliyle kendisini tehlikeye attı diye seslerini yükselttiler. Bunu duyan ashab-ı kiramdan Ebu Eyyub Halid bin Zeyd radıyallahu anh ayağa kalkıp şöyle buyurdu. Ey Nas, siz bu ayetin tevili hilafına bir tevilde bulunuyorsunuz. Halbuki bahsi geçen ayet-i kerime Ensar cemaati bizler hakkında nazil oldu. Şöyle ki Cenab-ı Allah İslam dinini aziz ve galip kıldıktan ve dine hizmet edenler çoğaldıktan sonra biz kendi etrafımızda aramızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hazır bulunmadığı bir toplantıda şöyle konuştuk. Malımızı bir hayli harcadık, işlerimizle meşgul olamadık. Cenab-ı Allah artık İslamiyet'i aziz kıldı. Onun yardımcıları çoğaldı. Bundan böyle mal ve mülkümüzün başında otursak da zayi ettiklerimizi telafiye çalışsak. Bunun üzerine Cenab-ı Hak kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın ve bu yolda iyilik edin mealindeki ayeti indirerek asıl tehlikenin savaşı terk edip mücahedeyi bırakıp mal ve mülk başında oturmak olduğunu bizlere bildirdi. Ata bin Saib bin Said bin Cübeyr'den, o da İbn Abbas radıyallahu anh'tan yaptığı rivayete göre Kur'an'ın beyan ettiği tehlike cihatta değil Allah yolunda gereken yardımı harcamayı yapmaktan kaçınmaktadır. Hasan el Basri'ye göre tehlike cimriliğin ta kendisidir. Numan bin Beşir radıyallahu anh'a göre bu ayet günah işledikten sonra af olunmayacağına itikad edip büsbütün günahlara dalan kimse hakkında inmiştir. Bu hususta birkaç rivayet daha vardır. Nakletmeye lüzum görmedik. Arzu eden İbn Kesir ile Kurtubi tefsirlerine müracaat etsinler. Hükümler bir. Allah yolunda savaşmak ve bunun için mümkün olduğu kadar mali yardımda bulunmak farzdır. iki. Barış günlerini değerlendirip fikri mücadelede üstün gelmek ve kültür yoluyla gençliği kazan hazırlamak için günün vasıtalarını ele geçirip hayra tevcih etmemiz lazımdır. üç. Yetişmekte olan nesli manevi boşluktan kurtarıp gayesizliğe itilmekten korumak zaruridir. dört. Mücadele ruhundan mahrum olan milletlerin akıbetleri mutlak tehlikededir. Mücadele yalnız savaş meydanında çarpışmak değil, ilahi nizama uyarak menfi ideolojileri İslam ölçüleri içinde yenmeye çalışmaktır. beş. Farz olan zekat ve diğer mali vecibeleri vermemek tehlikeye yol açar. Servet hırsıyla zekat ve vergi gibi içtimai adaletin tesirine medar olacak menfi cereyanları tesirsiz hale getirecek hakları ödememek felaketi hazırlar.